İskemik kalp hastalığı, kalbi besleyen koroner arterlerin tıkanmasıyla karakterize hastalık grubudur. Kalbin damarı tıkandığı zaman kalbin kaslarında çalışma bozuklukları başlar. Buna bağlı olarak hastanın kalbine ait ağrı, öncelikle ağrı, daha sonra ise kalbin fonksiyon bozukluğuna bağlı yetmezlik bulguları ön plana çıkar. Kalbin üç tane ana damarı vardır. Bunlar kalp cerrahisinde ana damarlar olarak geçer. Önünde, arkasında ve sağ tarafındadır. Kalbe bypass yaptığımız zaman bizim hitap ettiğimiz, cerrahi uyguladığımız ana damarlar bunlardır. Ve tıkalı damarların çoğu da bu üç damar üzerinde kurgulanmıştır. Açık kalp cerrahisi dediğimiz hastanın yaşam ünitesine bağlanarak yapılan açık kalp ameliyatları sonuçlar olarak yüz güldürücüdür ve gayet başarılıdır. Burada şunu vurgulamak isterim. Son yıllarda insan hayatı, yaşam süresi uzamıştır. Özellikle kardiyoloji ve kalp damar cerrahisindeki gelişmeler insan hayatını uzatan ana faktörler arasında sayılır. Halen dünyada ölümlerin yüzde doksan beş nedeni kalp ve damar hastalıklarıdır. Özellikle şeker hastası, tansiyon yüksekliği, böbrek yetmezlikliği ve diğer sekonder hastalar olan KOAH gibi hastalarda damar bozuklukları sıklıkla görülmektedir. Biz hastanemiz bünyesinde açık kalp ameliyatlarını kapalı yöntemlerle, minimal invazif yöntemlerle veya klasik yöntemlerle uygulamaktayız. Sıklıkla kalbin hemen yan tarafında bulunan meme arterini, koldaki bulunan radyal arteri ve bacakta bulunan vena saphena magna dediğimiz toplar damarı ameliyatlarımızda e, kondüit olarak, greft olarak kullanmaktayız. Sonuçlarımız hastalar açısından gerçekten sağaltım olarak da çok başarılıdır. Burada yine şöyle bir net vurgu yapmak isterim. Açık kalp cerrahisi şeker hastalarında konulacak stentlerin açık kalma oranına göre e, kesinlikle daha uzun süre greftlerin açıklığı konusunda kanıtlanmıştır. Hastalarımızın yaşam süresini, konforunu, kullandığı ilaç sayısını azalttığı için de e, bence ilk öncelikle tercih edilmelidir. Sağlıklı günler diliyorum.